Arkadaşlar merhaba. Deniz Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok beğeneceğinizi umduğum bir lif modeli paylaşacağım arkadaşlar. Bu modeli yaparken yeşil ve beyaz renkleri kullanacağım. Umarım beğenirsiniz. Evet, başlayalım. Beyaz ipimi alıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Bir halka oluşturuyorum. Buraya bir tane fıstık yapıyorum. Fıstıkları dörtlü dolduruyorum. Kapattım. Üzerine bir tane daha fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Bunun gibi toplamda yirmi tane fıstık yapacağım arkadaşlar. Dördüncü deyim. yirmi tane fıstık yapıp dönelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, toplamda yirmi tane ördüm. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi tane. Şimdi yeşil ipimi alıyorum. Tığıma sabitliyorum. Şu baştan başlıyorum. Buraya sık iğne ile ipimi sabitliyorum. Şimdi buraya geniş trabzan yapacağım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş tane yaptım. Şimdi bir sonraki boşluğa sık iğne yapıyorum. Devam ediyorum. Buraya yine beş tane sık, e, trabzan yapacağım arkadaşlar. Geniş trabzanlarımı geniş tutuyorum. üç, dört, beş. Bir sonraki boşluğa sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bu şekilde yapalım. Buraya kadar yapalım, dönelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buraya kadar geldim. Şimdi ipimi alıyorum. Şu en baştaki boşluğa batıyorum. Yine trabzan yapıyorum. Ama burayı beş tane değil on tane yapacağım trabzan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane yaptım. Tekrar aynı şekilde devam ediyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde buraya kadar yapıp dönelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldim. Buraya beş tane trabzan yapmıştım. Şimdi beş tane daha trabzan yapıyorum. Ve en başta yaptığım trabzanın tepesine sabitliyorum. Sık iğne yapıyorum. Ve ipimi koparıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, başta yaptığımız fıstıkları üst üste yirmi tane fıstık yapmıştık. Aynısından bir tane daha yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar birbirine ekleme olacak. Şimdi trabzan yaparak bunları birbirine ekleyeceğim. Lifimiz bu şekilde iki parçadan oluşacak. Bir tanesi bunun gibi bir tane daha yapacağım. Birbirine ekleyeceğim. Şimdi burayı nasıl ekleyeceğimi de göstereyim size. Buradan sabitliyorum ipimi. Buraya üç tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üçüncüyü yaptım. Buradan şu sondan bir, iki, üç sayıyorum. Tığımı buradan alıyorum. Diğer ipimi de alıp şu şekilde aradan geçiriyorum. Ve buraya bir tane zincir çekiyorum. Devam ediyorum. üç tane yapmıştım. beşe tamamlıyorum. iki tane daha yapıyorum. Şimdi bir sonrakine sık iğne yapıyorum. Şu boşluğa sık iğne yapıyorum. Bir sonrakine yine trabzan yapıyorum. bir, iki, üç tane yaptım. Buradan da sayıyorum. bir, iki, üç. Üçüncü trabzanın tepesine tığımı batıp buradan ipimi aradan çekiyorum. Ve buraya bir tane zincir çekiyorum. üç tane yaptım. beşe tamamlıyorum. dört, beş. Bir sonrakine sık iğne yapıyorum. Tekrar bir sonrakine üç tane trabzan yapıyorum. Trabzanlarımı geniş yapıyorum. iki, üç. Bir sonrakine bir, iki, üçüncüden bu şekilde tığımı geçiriyorum ve bir tane zincir çekiyorum. beşe tamamlıyorum. Dördüncü ve beşinci. İşlemimiz bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde birbirine ekleyeceğiz. Şöyle göstereyim. Ekledikten sonra burayı da burayı ördüğüm gibi aynen burayı ördüğüm gibi öreceğim. Tekrar devam edeceğim. Bundan yapacağım. Toplamda bunlardan on tane oluncaya kadar yapıp dönelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde tamamladım. Şöyle sayayım size. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on sıra ördüm. Kenar oyasını da yaptım arkadaşlar. Nasıl yaptığımı size göstereyim. Kenar oyasını şu gördüğünüz trabzan aralarına sık iğne yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Bir sık iğne, bir zincir. Bu şekilde bütün trabzan aralarına sık iğne yapıyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde bütün kenarı örüp dönelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, lifimizin son hali bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.